Gol! Gol gol gol! İşte gol diye buna derim ben.
Mehmet!
Efendim anne!
Ödevlerini yaptın mı oğlum?
Yaptım anne, yaptım. Messi topu aldı. Messi çok güzel hareketler. Messi vurdu ve gol! Messi yine gol attı.
Öz Mehmet, seni bir kere ödev yaparken görmedim oğlum.
Anne, öğretmen ödev vermiyor ki.
Karnına bir verdiğinde öğretmen vermiş oluyor. Otur şu masaya, çabuk çabuk ödevlerini yap.
Tamam anne, yaparım.
Benim mutfakta işim var.
Tamam. Olamaz. Yarın son gün. Nasıl da unuturum ben bunu? Of. Şimdi ben bunu nasıl okuyacağım? Okusam bile özetini nasıl çıkaracağım? Ah şu performans ödevlerini futboldaki performansıma göre verseler ya, bütün derslerim yüz olurdu. Amma da kalınmış. Tam seksen sayfa. Yok ben bunu nasıl okuyacağım ya? Yine de bir okuyayım.
Çocuklara karşı peygamberimizden daha şefkatli birisi yoktu. Namaz esnasında torunları sırtına biner, onları rahatsız etmemek için secdelerini uzatırdı. Kuşu vefat eden çocuğa taziyeye gitmişti. Enes bin Malik diyor ki, Peygamberimizin yanında on sene kaldım. Bir kez olsun bana of demedi.
Keşke Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir çocuk olsaydım. Keşke o, o benim saçlarımı okşasaydı. Keşke o dönemde bir çocuk olsaydım. Burası da neresi? Neredeyim ben? Sen de kimsin? Dur, tahmin edeyim. Sen Ebu Umeyr olmalısın.
Sen de kimsin yabancı? Nereden biliyorsun Ebu Umeyr'i? Bana bir tek Efendimiz öğretti.
Ödevim için öğren okuduğum kitapta öğrenmiştim. Ee, kuşun nerelerde?
Kuşum sizlere ömür.
Çok üzüldüm.
Evet, ben de çok üzülmüştüm ama Efendimiz duyar duymaz başsağlığına gelince adım bir nebze olsun gitmişti.
Peygamber Efendimiz sana tavsiye mi geldi? Hem de sadece bir kuş için. Benim de bir kedim vardı.
Ya demek kedileri seviyorsun. Tıpkı Ebu Hureyre gibi. Ona kedicik babası derler çünkü kedileri çok sever, kediler de onu çok sever.
Evet, bir kedim vardı ama arabanın altında kaldı.
Araba mı o da ne?
Araba, Deve gibi insanları taşıyan bir binek. Ama bırak sen şimdi arabayı. Kedim ölünce o kadar çok ağlıyordum ki herkes bir kedi için bu kadar ağlanır mı diyordu. Ama ben çok üzülüyordum. Peygamber Efendimiz gelseydi belki hiç ağlamazdım. Sen Peygamber Efendimiz'i gördün, onunla yaşadın. Onu bana anlatır mısın?
Dur seni abimle tanıştırayım.
Abim mi? Abin de kim?
Enes bin Malik. Annem abimi Efendimizin hizmetine verdi. Tam onun yanında on yıl kaldı. Onu en iyi o anlatır bize. Daha demin buradaydı. Abi, abi.
Efendim Ebu Meyir?
Bize Efendimiz'i anlatır mısın?
Ebu Meyir, sana kaç defa anlattım? Sıkılmadın mı?
Hiç sıkılır mıyım abi ki? Hem bak misafirimiz de var, dinlemek istiyor.
Peki o zaman buyurun şöyle anlatayım. Ben de anlatmaktan sıkıldım. Annem peygamberimize beni hizmet etmem için vermek istedi. Bunu o kadar çok istiyordu ki peygamberimiz de kabul etti. İşte benim için o zaman mutluluk dolu bir on yıl başlamış oldu. Peygamberimizin yanında tam on yıl kaldım. Hiçbir gün bana of demedi, bana kızmadı, beni azarlamadı. Hiç unutmam. Bir gün benden bir yere gitmemi istemişti. Ben de kabul ettim. Yarı yolda arkadaşlarımın oynadığını görünce ben de oyuna daldım. Bir müddet sonra da yapmam gereken işi unutmuştum. Eyvah! Sonra peygamberimiz geldi. Beni oynarken buldu. Enes'cik, dediğimi yaptın mı dedi o tatlı sesiyle. Ben de hemen gidiyorum efendim dedim. Bana kızmadı, beni azarlamadı, unutkanlığımı yüzüme vurmadı işte. Böyle peygamberimizle geçirdiğim yıllar hayatımın en mutlu yıllarıydı. Aleykümselam.
Buradan geçiyordum da konuşmalarınıza kulak misafiri oldum. Peygamber Efendimiz'den bahsettiğinizi duyunca ben de bir anımı anlatayım dedim. Medine'de bir bayram sabahı çocuklar neşe içinde gülüp oynarken aklıma babam gelmişti de bir köşecikte ağlamaya başlamıştım. Birden bir el okşadı başımı. Niçin ağlıyorsun yavrucuğum dedi. Ben de babamı hatırladım. Bu yüzden ağlıyorum dedim. Geçen bayram bizimleydi. Şimdi ise yok. Son savaşta peygamberimiz de gitti. Onunla yan yana dövüştü. Şehit oldu. İnsan böyle yetim kalınca elbette ağlar dedim. Başımı okşayan o elin sahibi, sil gözünün yaşını yavrucuğum. Kaldır başını. Bak sana ne diyeceğim. İster misin senin baban ben olayım? Ayşe anne, Fatma da ablan olsun dedi. Bu teklifime ne dersin dedi. Bunları duyunca anladım ki derdimi döktüğüm bizzat peygamberimizin kendisiydi. Biraz heyecan ama en çok sevinçle karışık kafamı sallayabildim olur manasında. Efendimiz benim elimden tutup haneye saadete götürdü.
Artık sevinçle yürüyordum Medine sokaklarında. Benim de bir babam vardı artık. Hem öyle bir baba ki dünyada bulunmaz eşi. Hem yüreği şefkat dolu Ayşe annem vardı benim. Saçlarımı tarayan, elbiselerimi giydiren bir de Fatma ablam. İşte bu yüzden çok sevinçliydim. Dünyalar kadar mutluydum. O günleri hatırlatmakla beni ne kadar mutlu ettiniz bilemezsiniz. Başını okşayan o mübarek el, ben de yetim bir kızım, beni yavrum.
Ezan okunuyor. Ne kadar da güzel bir ses. Yoksa bu ses Hazreti Bilal'in mi?
Hayır hayır, Ebu Mahsure bu.
Ebu Mahsure mi? Doğrusu adını hiç duymam.
Ebu Mahsure Efendimizin müezzinlerindendir. Hadi mescide gidelim, hem onunla tanışmış olursun.
Haydi gidelim o zaman.
İşte orada.
Ne kadar da uzun saçları var.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Şey, bir şey sorsam saçlarınız neden bu kadar uzun? Neden hiç kestirmiyorsunuz?
O saçları nasıl kestireyim? O saçları kim okşadı biliyor musun sen?
Yoksa Peygamber Efendimiz mi?
Evet, Peygamberimiz Peygamber Taif'e giderken konaklamışlardı. Ben henüz çocuktum. Ezan okunurken arkadaşlarımı gülüp onları eğlendirmek için müezzinin söylediği cümleleri taklit ediyor, ezanla dalga geçiyordum. Çocukluk işte o sırada. Mescide yürüyen Peygamberimiz benim halimi görerek yanıma yaklaştı. Bana ne dedi biliyor musun sen?
Ne dedi?
Ne kadar da güzel sesin var. Şaşkınlıktan dona kalmıştım ve mübarek elleriyle saçlarımı okşadı. Ardından Kabe-i Muazzam'da bu güzel sesinle ezan okur musun dedi. Ama size onun en güzel torunlarını anlatın.
Evet, onları tanıyorum. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Ama onları nerede bulabilirim?
Mescid-i Nebevi'nin avlusunda. Şimdi gidersen yetişirsin.
Haydi vakit kaybetmeden gideyim o zaman.
Haydi Allah'a ısmarladık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizler Peygamber Efendimizin mübarek torunları olmalısınız.
Evet, ben Hasan. Bu da kardeşim Hüseyin. Ama sen de kimsin? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu, bu üzerindeki acayip kıyafetler de ne?
Ben Mehmet. Uzak bir zamandan geliyorum diyebilirim. Nasıl geldiğimi ben de bilmiyorum. Ama Peygamber Efendimiz'i görmeden sevmiş bir çocuğum. Siz onun torunlarısınız. Onu bana anlatır mısınız?
Elbette biz küçükken Peygamber Efendimiz bizi iki omzuna bindirirdi. Hüseyin'i bir omzuna, beni bir omzuna. Bu durumu görenlerden biri de ne güzel bineğiniz var demişti de Peygamber Efendimiz bizim hakkımızda onlar da ne güzel binicilerdir ama demişti.
Ne kadar güzeldi o yıllar. Bir keresinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yere davetliydi. Beni de yanında götürmek istedi. Bu sırada ben de arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Beni yakalamaya çalışınca kaçtım. Ama sağa sola sallanarak koşuyordum. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni yakalayana kadar taklidim yaptı. Ve yakaladıktan sonra da kucaklayıp öptü. Bizim eve gelince ilk önce bizimle ilgilenir, daha sonra anne babamızla görüşürdü.
Peygamber Efendimiz sizi çok sever, onlar benim yakınım derdi. Ne mutlu size. Haydi selam. Peygamber Efendimizin döneminde çocuk olmak ne kadar güzel. Hep bu dönemde çocuk kalsak keşke. Hep bu zamanda doğsak. Keşke bu dönemde kalsak. Pe- Peygamber Efendimizin döneminde çocuk olmak ne kadar güzel.